Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık, sade, mini mini cupcake'ler yaptım. Cupcake'lerimi nasıl yapmışım hemen tarifine göz atalım. Öncelikle çırpma kabıma üç adet yumurtamı alıyorum. Üzerine bir çay bardağı şekerimi ilave ettim. Çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitre. Hemen mikserimi çalıştırdım. Şekerim eriyene kadar yumurtamla beraber güzelce çırpıyorum. Kabarıp köpük köpük olana kadar çırpmaya özen gösterelim. Bu tür kekler yaparken şekerin ve yumurtanın çırparken şekerin tamamen erimiş ve köpük köpük olmasına dikkat edersek güzel kekler elde ederiz. Gördüğünüz gibi rengi açıldı, beyaz köpük köpük oldu arkadaşlar. Hemen üzerine yine aynı çay bardağıyla yüz yirmi beş mililitrelik bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Üzerine iki yemek kaşığı yoğurdumuz var. Ben sulu yerinden kullandım. Gerçekten az malzemeli, çok lezzetli, pratik, kolay bir tarif arkadaşlar. İster günlerinizde, ister beş çaylarınızda bu keklerinizi yapın, saklama kabınızda kaldırın. Günlerce bayatlamayan gerçekten harika bir e, kek oluyor. Mini kekler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeteri kadar çırptıktan sonra üzerine on kaşık yemek kaşığıyla on kaşık dediğim gibi az malzemeli un ilave ediyoruz. Kaşıklarınız çok tepeli olmasın. Çok tepeli olursa kıvamını koyulaştırırsınız. Normal bir şekilde doldurup on kaşık ölçüyorsunuz. on kaşık unumuzu ölçtükten sonra üzerine bir paket kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. İsterseniz içerisine kuru üzüm ilave edebilirsiniz. O, o şekilde de güzel oluyor. Ben bugün e, sade istediğim için sade olarak yaptım. Limon rendeleyebilirsiniz. Portakal rendeleyebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben hamurumu güzelce çırptıktan sonra mikserimin uçlarını çıkardım. Diğer yandan silikon kalıbıma küçük kağıtlarımı yerleştirdim, hazırladım. Hamurumuz dolduktan sonra spatulamızla şöyle güzelce toparlıyoruz. Sizlere de akışkanlığını gösteriyorum.
Hemen silikon kabıma alıyorum arkadaşlar. Birer yemek kaşığı olacak şekilde kağıtlarımızın içerisine hamurumuzdan ilave edelim. Kekimizi doldurmaya başlamadan önce fırınımızı da yüz yetmiş derece alt üst fanlı ayarı açtım. Hamurlarımı kağıtlarıma doldurur doldurmaz hemen fırına vereceğim. Kağıt kalıplarımızı hamurumuzu koyarken de arkadaşlar yemek kaşığıyla bir kaşık koyuyoruz. Çok fazla koyarsanız kabarma esnasında kabarıp taşma yapacaktır. Bunun bilgisini de sizlere vermiş olayım. Gerçekten gördüğünüz gibi hem kolay hem pratik hem az malzemeli, saniyeler içinde yapıp da fırına atabileceğiniz bir kek tarifi arkadaşlar. Pasta enjektörüyle e, piştikten sonra alt kısmından isterseniz içerisine marmelat da sıkabilirsiniz. Bunun da bilgisini vereyim. E, ben de öyle yapmak isterdim ama benim canım istemediği için biz bugün sade tercih ettiğimiz için sadece sizlere fikrimi sunuyorum. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben hiçbir şekilde bugün süsleme de yapmadım. Sade olarak tercih ettiğimiz için sıcaklarda hiçbir şekilde e, süsleme olarak gitmiyor arkadaşlar. Sade tercih ettiğimiz için limonatanın yanında, buz gibi içeceklerinizin yanında yiyebileceğiniz lokmalık, atıştırmalık mini keklerimiz. Hemen fırın tepsime alıyorum. Silikon kalıbımı fırın tepsinin içine koyarak hemen fırına veriyorum. Dediğim gibi yüz yetmiş derecede on iki ile on beş dakika arasında pişecektir. Sizler fırınınızı tanıyorsunuz. Gözünüz fırında olsun yine de. Gördüğünüz gibi benim keklerim güzel bir şekilde pişti. Ben e, hamurumu iki defa bu kalıplara doldurdum arkadaşlar. Az malzemeli olduğu için iki defa çıkıyor. Yani yirmi yirmi dört adet kadar cupcake'iniz çıkıyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarmışlar. Hemen kağıtlarından çıkarıp servis tabağıma alıyorum. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazarsanız çok sevinirim. Beni merak edenler veya kanalıma yeni gelenler, ben İznikliyim, Bursa'da yaşıyorum. Yeşil Bursa'mızdan hepinize kucak dolusu selam ve saygılarımı gönderiyorum. Gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi kızarmış arkadaşlar.
Sizler mini keklerimin güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza, kesenize, köşenize bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize, sevdiklerinize, hatta ailenize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.